Tamam, kızmakta haklısın Filiz. Ama ikimizin de aklına böyle bir şey olacağı gelmedi açıkçası.
Vallahi kabus gibi. Ben ısrar ettim de gittik.
Size engel olmaya çalıştım ama.
Doğru. Ömer'le bana oyun gibi geldi. Ciddiye almadık açıkçası. En azından şu son gidişinde yanında olabilseydik.
Evet. Engel olabilirdik.
Nerede bu kadının yeri?
Niye sordun?
Merak ettim. Bu iş yasal olmadığına göre gizli bir yerde herhalde.
Evet, gizli bir yerde. O kadın tehlikeli Filiz. Sakın ha. Görüşmeye falan kalkma.
Yok canım.
Seni bilirim. Bak bu ifaden hoşuma gitmedi. Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Mağazaya inmem lazım. Haberleşiriz.
Tamam. Murat da abarttı yani. Deli miyim ben? Niye gideyim o kadına? Ama bir teklifim olabilir. Yazıp yollasam beni öldürür mü?
Yok artık.
O zaman adresini ver bakalım bana. Bir şeyler yapmamız lazım. Ona mal varlığımızı teklif edeceğim. Belki hisselerle değiştirebiliriz. Bütün gün orada mı?
Ben genellikle geç saatlerde gittim, bilmiyorum.
Belki önce telefon eder sorarım.
Bizi çok korkuttu doktor bey. İyi değil mi artık?
Şimdilik iyi. Ama bir şey mi oldu?
Nasıl?
Erol Bey sanki, nasıl söylesem, sanki kendini bırakmış gibi. Kötü bir şey mi yaşadı?
Ailevi bir mesele doktor bey. Çok kötü günler geçiriyoruz.
Anladım. Şimdilik iğne ve ilaçlarla idare edebiliriz. Ama duygusal iniş ve çıkışlar onun için iyi değil. Geçmiş olsun. Sabah tekrar uğrarım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi geceler. Tekrar teşekkürler.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Özür dilerim, giremezsiniz. Bugün kapalıyız.
Ben Meral Hanım'ın ortağıyım. Bir kağıt imzalatıp çıkacağım.
Bize sizin geleceğiniz bildirilmedi.
Evet, geleceğimi bilmiyordum. Bakın bu acil bir durum. Hemen bir imzasını almam gerekiyor.
Lütfen ısrar etmeyin. Mümkün değil. Kimseyi içeri alamıyoruz.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.